Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin, Doğu Türkistan'daki sorunlar hakkında basın toplantısı düzenledi. 1 Şubat Çin Dışişleri Bakanlığı tarafından Doğu Türkistan'daki meselelerle ilgili basın toplantısı düzenlendi ve Bölge Parti Komitesi Propaganda Daire Direktörü Yardımcısı Xu Guishen muhabirlerin sorularını yanıtladı. Xu Guishen sözlerinde eski ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Doğu Türkistan'da soykırım yapılıyor açıklamasına tepki göstererek Doğu Türkistan'da toplama kampları olmadığını ve bu kurumların okul olduğunu öne sürdü. Toplantıda muhabirler ABD'li yetkililerin Doğu Türkistan'da propaganda olarak değil gerçek anlamda ziyaretler gerçekleştirmesine izin verip vermeyeceğini sordu. Xu Guishan her zamanki gibi küstahça tavırla ziyaretlerini memnuniyetle karşılayacağını ancak herhangi bir cezai soruşturmayı kabul etmeyeceğini, bu doğrultuda Çinli yetkililerin Çin'deki yabancı diplomatlarla yoğun bir temas halinde olduklarını söyledi. Çin Dışişleri Bakanlığı yabancı yetkililerin Doğu Türkistan'ı ziyaret etmesi konusunda hep kapıların açık olduğunu iddia ediyor. Hatta geçmişte hükümet tarafından organize edilen ziyaretlerde yabancı diplomatların belirlenen noktaları seyahat ettiği ve Çin'e övgülerle döndüğü biliniyor. Birkaç kez konu hakkında yorum yapan The Christian Science Monitor'ün Washington Bürosu Başkanı David Sok, organize ziyaretlerde hayal bile edemeyeceğiniz engeller ve zorluklarla karşılaşıyorsunuz değerlendirmesini yapmıştı. Çin, Doğu Türkistan'daki kölelik sistemi için iş gücü becerileri eğitimi adı altında okullar açtı. Uluslararası toplum tarafından Uygurlara karşı soykırım yapmakla suçlanan Çin Komünist Partisi, Doğu Türkistan'ın güney il ve ilçelerinde sözde ortak ulusal dil ve işgücü becerileri eğitimi adı altında Uygur Türklerini köleliğe hazırlama adımlarını hızlandırdığı öğrenildi. Doğu Türkistan'daki sözde Özerk Bölge Başkanı Şöhret Zakir, 1 Şubat'ta Çin Merkezi Komitesi 13. Ulusal Halk Kongresi'nin 4. oturumunda sunduğu çalışma raporunda 2021 yılında güneydeki 3 vilayette ulusal dil ve işgücü becerileri eğitiminin kırsaldaki çiftçiler ve çobanlara odaklanacağını vurguladığı bildirildi. Ayrıca kukla yönetici Şöhret Zakir, 2025 yılına kadar Doğu Türkistan'daki nüfusun kentleşme oranının %60'a ulaşacağını söylerken Doğu Türkistan'ın bu yıl 200 milyon Çinli turist daha ağırlayacağını ifade etti.
Çin Komünist Partisi 2017'den beri Doğu Türkistan'ın güneyindeki Aksu, Kaşgar ve Hoten bölgelerinde toplama kamplarıyla paralel olarak birçok Çinli işletmeler ve fabrikalar kurdu. Köylerdeki Uygur Türk'ü çiftçi ve çobanları keyfi tutuklamalarla kamplara alırken mesleki beceriler, Mandarin Çincesi ve hukuk bilgisi eğitimleri veriyoruz bahanesiyle Uygur Türklerini ucuz işçi olarak kullanmaya başladı. Uluslararası insan hakları grupları Çin'in bölgede yoksullukla mücadele adı altında yüz binlerce Uygur çiftçi ve çobanı çevredeki ve Çin eyaletlerindeki fabrikalarda köle olarak çalışmaya zorladığına şiddetle karşı çıkıyor. Çin gümrük tarayıcılarını casusluk için kullanabilir. Hollanda'daki Rotterdam limanında, havaalanlarında ve çeşitli dağıtım merkezinde kullanılan yazılımın Çin menşeli olması ülkede casusluk endişelerini arttırdı. Güvenlik uzmanları Çin'in tarayıcıları aracılığıyla casusluk veya verilerin kötüye kullanılması konusunda uyarılarda bulundu. Uluslararası limanlardaki ve havaalanlarındaki kontrol noktalarında malları kontrol etmek için kullanılan Çin menşeli tarayıcılarına ilişkin raporlar, Çin'in dünyaya pazarladığı teknolojik altyapılarıyla önemli bir güvenlik tehdidi oluşturduğu gerçeğini gün yüzüne çıkardı. Bilgilere göre Hollanda gümrüğünde sabit ve taşınabilir kargo, bagaj ve paket tarayıcıları dahil olmak üzere kullanılan çeşitli tarayıcılar verileri depolayarak merkezi Pekin'de bulunan şirkette saklıyor. Hollanda'da gümrüklerde kullanılan Çin merkezli Nutech Güvenlik Denetim Ürünleri şirketine ait ekipmanların dijital güvenliğe tehdit oluşturduğu düşünülüyor. Nedeni ise Nutech şirketinin 2008 yılına kadar Çin Komünist Partisi eski Genel Sekreteri Hu Jintao'nun oğlu Hu Haifeng tarafından yönetiliyor olması. Güvenlik uzmanları ve hükümetler ise Nutech'in sahiplerinin ve Çin devletinin tarayıcıları casusluk veya toplanan verilerin kötüye kullanılması için kullanabileceğinden endişe ediyor. Doğu Türkistanlıların İstanbul'daki aile nöbeti Ankara'ya taşındı. Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde aile nöbeti tutan toplama kampı mağduru Doğu Türkistanlılar Ankara Çin Büyükelçiliği önünde eylem yaptı. Eyleme valilikten izin almadan yapıldığı gerekçesiyle polis tarafından müdahale edildi. Aileleri hakkında Çin'den bilgi talep eden kamp mağdurları uyarılara rağmen Büyükelçiliğin önünden ayrılmadı. Basın mensuplarına tek tek kendilerini tanıtan Doğu Türkistanlılar amaçlarının Doğu Türkistan'da Çin baskılarına maruz kalan aileleri hakkında net bir bilgi almak olduğunu ifade etti ve Çin yönetiminden bir cevap beklediklerini vurguladı.
Doğu Türkistanlıların akrabaları hakkında bilgi talep ettikleri eylemlere 13 Ocak 2021 tarihinde ara verilmişti. İstanbul Valiliği ve Göç İdaresi Genel Müdürlüğü konuyu konsolosluğa ileteceklerini belirterek tüm mağdurların dosyalarının bir araya toplanmasını istemişti. Bir hafta gibi kısa bir süre içinde 5000'den fazla kişinin dosyaları toplandı ve yetkililerin önerileri doğrultusunda Çin İstanbul Konsolosluğu'na götürüldü. Ancak konsolosluk mağdurların dosyalarını kabul etmedi. Nihayetinde İstanbul Çin Konsolosluğu'ndan yanıt bulamayan Uygur Türkleri bugün 3 Şubat 2021 tarihinde Çin Ankara Büyükelçiliği önünde toplandı. Uygur Türklerinin hak arayışı devam ediyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.